Niye ağlıyorsun?
Anne.
Evet, aşkım niye ağlıyorsun? Buğsem. Neden ağlıyorsun Buğsem?
Anne.
Bebeğim.
Anne. Anne, baba bana şeker vermiyor.
<laughs> Nasıl sana şeker vermez? Nasıl vermez? Çok kızarım ben babana. Ağlama tamam mı bebeğim, ben sana şeker alacağım. Buğsem lütfen. Lütfen ağlama kızım. Ağlayacak hiçbir şey yok. Baba işe gitti, akşam eve gelecek. Biz de seninle gezmeye gideceğiz. Her gün yaptığımız şeyler kızım. Çok mu seviyorsun babanı? Yapma aşkım. Lütfen. Buğsem. Lütfen anneciğim.
Anne.
Bebeğim.
Anne, o da beni sevmiyor.
Neden sevmesin seni? Seni çok seviyor. Sıcak olabilir, dikkatli ol.
Ben onu istiyorum.
Tamam. Anneciğim lütfen ağlama. Tamam mı? Yandın mı? Tamam, ben öpeceğim şimdi seni.